İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar Vakıf Factoring ve Pasifik Holding'in halka arz sonuçları belli oldu. Şimdi ne kadar verdi, kime ne kadar verdi arkadaşlar, içsel bilgiye sahip olanlara ne kadar verdi bunları söyleyelim. Bakın yalnız halka arzlar gerçekten patlamaya başladı gibi gözüküyor. yedi yüz yedi bin arkadaşlar. Bakın bir gün bir önceki Dofre'de yanlış hatırlamıyorsam dört yüz altmış bin veya dört yüz seksen bin adetti. Şu anda neredeyse bir buçuk kattan fazla arkadaşlar halka arza tekrar gelmeye başladı insanlar. yedi yüz yedi bin küçük yatırımcı geldi. Bunun yüz yedi tane de arkadaşlar kurumsal yatırımcıya geldi gibi gözüküyor. Toplamda arkadaşlar yedi yüz yedi bin dokuz yüz altmış bir adet. E, hisselerin hepsi ne yapıldı arkadaşlar? Elden çıkarıldı gözüküyor. Peki maksimum ne kadar verdi gözüküyor. Gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar Vakfa'da en fazla iki yüz doksan dokuz adet vermiş gibi gözüküyor. Bunlar da arkadaşlar kimmiş? Hemen yazıyor. Bakın Vakıf Factoring A Ş halka arzında ortaklıkta idari sorumlu bulunan ve içsel bilgiye ulaşabilecek kişilerin yaptıkları pay alımlarına ilişkin liste aşağıda sunulmaktadır. Bunlar herhalde anladığımız kadar çalışanlar zaten. Hüsnü, Hüsnü Duysal diye arkadaşlar iki yüz doksan dokuz, Şenol Şen iki yüz doksan dokuz, Aysun Önder yüz yetmiş altı adet, Sait Altay'da iki yüz doksan dokuz adet almış gözüküyor arkadaşlar. Bunlar şirketin ortakları. Peki vakıf yatırımda maksimum iki yüz doksan dokuz. Peki Pahol'a bakalım arkadaşlar. Pahol'da kimler almış? İrfan Güvendi beş bin üç yüz kırk beş adet, Ömer Osman İlker Savur dört bin üç yüz, Erdem Köşker dört bin, Deniz Tunca bin, Bora Eralp on, Özkan Kahraman üç bin üç yüz otuz üç, Serdar Gümüşay da yedi bin altı yüz yirmi bir adet almış gözüküyor. Ortalama arkadaş bakın burada Serdar Gümüşay maksimum aldığına göre yedi bin altı yüz yirmi bir adet aldığına göre arkadaşlar en yüksek alanlar bu kadar almış gibi, yani en aşağı yani yedi bin altı yüz yirmiden daha fazla alanlar var ama ortalama olarak baktığımız zaman hemen şöyle arkadaşlar ortalama iki bin dört yüz altmış lot gibi düşüyor gözüküyor. Şimdi yurt içi bireysele bir nokta altı milyarlık hisse ayrılmıştı. altı yüz yetmiş iki bin kişi başvurmuş gözüküyor arkadaşlar. Vakfa'ya da yedi yüz bin üzerindeydi. Bakın yine neticede arkadaşlar Dofre'ye göre, Ekogreen'e göre bir buçuk kat daha fazla insan katılmış gibi gözüküyor. Toplamda arkadaşlar altı yüz yetmiş iki bin dokuz bin yedi yüz otuz sekiz arkadaşlar kodaman, yani yüz bir bin, yüz elli bir bin diye yanlış hatırlamıyorsam veya yüz, yüz elli bin, yüz elli bin liralar arkadaşlar üzerine başvurulan, yüz elli bin T L üzerine başvuran dokuz bin yedi yüz otuz sekiz kişi arkadaşlar bu kadar riske edebilmiş gibi gözüküyor. Yurt içi kurumsal da arkadaşlar yüz elli yedi tane yurt içi kurumsal başvurmuş gözüküyor. Toplamda arkadaşlar bir buçuk kat oranda fazla talep gelmiş gözüküyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Dediğimiz gibi Vakfa'ya iki yüz doksan dokuz maksimum verdi gözüküyor. E, Pahol'da iki bin dört yüz altmış, iki bin beş yüz adet ortalama vermiş gözüküyor arkadaşlar ama az önce bahsettiğimiz gibi yedi bin küsüre kadar da çıkanlar var gözüküyor arkadaşlar. Şuradaydı yanlış hatırlamıyorsam, evet yedi bin altı yüz yirmi bire kadar alanlar var gözüküyor ki bunlar da idari yapıdaki insanlar. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız, hayırlı olur inşallah arkadaşlar, bol bol tavan görür.